İl Başkan Yardımcımız Zeynel Üstemel buradalar.
Ak Parti sekizinci olan kongremize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkemize yaptığı yatırımları, hizmetleri biliyorsunuz ki saymakla bitiremeyiz. Bizler de ilçemize yapılan yatırımları, hizmetleri siyasi büyüklerimizle, Sayın Bakanımız Ömer Çelik Bakanımla, il başkanımla ve milletvekillerimizle birlikte yatırımlarımızı başından sonuna takip ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Çok kıymetli dava arkadaşlarım, AK Partimiz kurulduğu günden bu yana biliyorsunuz ki gücünü hep milletimizden almıştır. Milletimizin derdiyle dertlenmiş, sevinciyle sevinmiştir. Bundan sonra da gücünü milletimizden almaya devam edecektir. Bizler kapı kapı, sokak sokak, cadde cadde gezerek, halkımızın sorunlarını dinleyerek çözüm yolları bulmak için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Bizler biliyorsunuz ki seçimden seçime değil, her zaman halkımızın yanında olan AK Parti'yiz, her zaman halkımızın yanında olan AK Parti Kozan İlçe Teşkilatı'yız. Kıymetli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda yapılan yerel seçimlerde ilçemizde olmayan bir belediyenin Cumhur İttifakı belediyeciliğiyle buluşturmanın mutluluğunu, gururunu tüm teşkilatımızla yaşadık. Buradan tüm teşkilatıma şükranlarımı sunuyorum. Bizler sizlerin nasıl çalıştığınıza şahidiz. Bizler göreve geldiğimiz ilk günden bugüne, yani yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinden bugüne yaptığımız çalışmalarla seçim çalışması, sandık çalışması, teşkilat çalışması, saha çalışması ve üye kayıt çalışmalarını zamanında yerine getirmenin mutluluğunu yaşadık. Buradan tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm teşkilatıma şükranlarımı sunuyorum.
Parti sözcümüz, Sayın Bakanımız Ömer Çelik geliyor.
Üzere ilçe başkanımız Sayın Polat
Değerli arkadaşlarım, muhterem Aksaçlılarımız, sevgili kardeşlerim, kongremiz hayırlı olsun Kozan'ımıza, partimize, Cumhur İttifakımıza. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Sayın Devlet Bahçeli defalarca iç cepheyi güçlendirmekten bahsetti. İşte bu kongrelerimiz, bu salonda da yine Cumhur İttifakı'nın birliğini, beraberliğini, dirliğini göstermemiz aslında iç cephenin en önemli sütunlarından birini oluşturuyor.
İçeriği sağlam tutarsak, birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi sağlam tutarsak dışarıdaki türbülanslara karşı daha güçlü bir şekilde cevap verme pozisyonumuzu ve kapasitemizi korumuş oluruz. Bakın, Birleşmiş Milletler'de yapılan konuşmalardan bugüne kadar söylenen sözlere kadar ilk günden itibaren duruşunu değiştirmeyen tek lider dünyada Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Şer şebekelerine inat, daha çok çalışacağız, daha çok gayret edeceğiz.
Yapacaklarımız var, yapacaklarımız var. Eksiklerimiz yok mu? Eksiklerimiz var, tamamlayacağız. Zaten bu kongrelerde bundan sonraki hem eksiklerimizi gideceğiz, hem hatalarımız varsa onları tamir edeceğiz ve yola inşallah iki bin yirmi sekiz hedefine hızlı bir şekilde Cumhur İttifakı ile birlikte hem Adana'mızın hem Kozan'ımızın daha iyi günlere taşınması için bu eksiklerimizi tamamlayarak inşallah sizlerin huzurunda Adana'nın en iyi sonucunu alacak, Cumhurbaşkanımızı en yüksek oyla seçeceğimiz bir kampanya dönemini başlatacağız.
Ne zaman Kozan'a gelsem hep iyi anılarla ayrılıyorum. Bugün de gerçekten çiçek gibi bir kongre dikkatimi çekti. Canlı çiçekler, çok güzel çiçekler var. Bir kadın eli değdi diyeceğim ama hayır, Kozan Teşkilatı'nın eli değmiş. Sizi bir alkışlamak istiyorum. Ve ben lafı uzatmayacağım. Yeni gelen arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun, hoş geldiniz diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü teşkilat çalışmasının her anı kıymetli, değerli. Ee, beraber yol yürümeye devam edeceğiz. Ak davamız için yol yürümeye devam edeceğiz. Birliğimiz, beraberliğimiz hiç bozulmasın.
Bugün burada bayrağı devredecek olan çok kıymetli dostlarımız var. Bayrağı devralacak olan arkadaşlarımız da var. Bu şu unutulmalıdır ki bu sadece bir bayrak devridir. Ama bu davada Sayın Cumhurbaşkanımızın izinde AK Parti çatısı altında, Cumhur İttifakı çatısı altında ülkemize dair yapacak çok işimiz, yürüyecek çok yolumuz var. Burada değişen sadece isimlerdir ama hep birlikte, birlik beraberlik içerisinde inşallah bu salonun coşkusunu, heyecanını içimizde taşıyarak bir sonraki en yakın seçim olan iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Cumhurbaşkanımızı Kozan'dan rekoruyla seçeceğiz.
Emine Atlı, Erol Ganici, Faruk Yeğenoğlu, Ferhat Boyraz, Feridun Eroğlu, Hasan Metik, Yılmaz Alıç, Sabri Kanlı, Ali Avcı, Muhammed Yıldırım, İrfan Oğul, Aykut Özcan, Yusuf Gürbüz, Yaşar.